Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bayraktar TB2 SİHA'lar o ülkede Fransız gazetecileri sarstı, gördükleri manzara şok etti. Değerli izleyenler, Suriye, Dağlık Karabağ, Libya ve son olarak Ukrayna cephesinde başarılı görevler yürüten Bayraktar TB2 SİHA'lara talep yağıyor. Bu ülkelerden birisi de Afrika ülkesi Mali oldu. OSINT Türk'te yer alan habere göre, Mali, Perşembe günü artık Fransa'nın yerini alarak ana askeri ve siyasi müttefiki olan Rusya'dan daha fazla uçak ve Türkiye'den de Bayraktar TB2 SİHA'lar teslim aldı. Fransız gazeteciler havalimanının pistinde Türk SİHA'larını saydıklarını yazdı. Mali Hava Kuvvetleri Komutanı General Aloboy Diarra, ülkenin lideri Albay Assimi Goita'nın yanı sıra Rus ve Türk diplomatların da katıldığı bir törenle yaklaşık 20 uçak ve 12 insansız hava aracı teslim aldığını söyledi. Batı basını havalimanındaki yeni hava araçlarının sayısının peşine düştü. Töreni dikkatle izleyen Fransa merkezli AFP, Bamako Havaalanı'nın asfaltında Mali'nin yeni SİHA'larını saydı. Haberinde, AFP olarak pistte 5 uçak ve 4 SİHA saydık ifadelerini kullandı. Fransızların eski sömürgelerinin havalimanında, Afrika'nın ücra bir köşesinde saydığı SİHA'lar, saldırının yanında keşif ve gözetleme görevleri de icra edebilen dünyaca ünlü Bayraktar TB2'lerden başkası değildi. Mali Savunma Bakanı Albay Sadio Camara, törende Bayraktar TB2 SİHA'ların gerçekleştireceği keşif ve gözlemlerin, topçu ve hava saldırılarını daha doğru hale getirmeye de yardımcı olabileceğini söyledi. Batı Afrika ülkesi, 2012'den beri siyasi ve insani bir krizle birlikte ülkesindeki bölücü terör örgütleriyle mücadele ediyor.